Herkese merhaba değerli takipçiler, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bazı ilişkileri, bazı zamanlamaları konuşacağız. Bunu da zaten sizlere anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Geçenki videom ve ondan önceki videolarım hakkında arkadaşlar izlediniz ve beni tanımaya çalıştınız bazılarınız. Sonrasında çok yorum aldım. Kahin misin, içeriden bilgimi alıyorsun, senden şüpheleniyorum bilmem ne. Arkadaşlar sadece iyi analiz ettiğimi düşünüyorum ama günün birinde elbette ki yanılacağım. Yanılmamak ayıp değil. Bu yanıldığımız zaman bundan bir ders çıkartıp daha iyisini nasıl görebiliriz, daha iyisini nasıl öngörebiliriz, bunları konuşmamız gerekecek sizlerle birlikte. Bu şekilde bu konuma kadar gelebildik. Yanıldık. Tabii ki de yanıldık. Yanıldığım zaman şunu söyledim. Kadir sen nerede yanıldın? Sonrasında hatamı buldum. Hatamı düzelttim ve doğruyu buldum. Doğruyu buldum, sizlerle paylaştım. Bu şekilde çok iyi bir şekilde öngörülere sahip oluyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bu tür öngörülere sahip olabiliyoruz. İnsan bu öngörüleri sunabilmesi için kendisiyle barışık ve hatalarını kabul etmesi gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Bence arkadaşlar bu piyasa o mumların dillerinden geçiyor. Hislerden, duygulardan geçiyor. His ve duygu dediğim zaman sizlere aklınız karışmasın. Yani bakın geçenlerde arkadaşlar dün yukarı doğru giderken ki his farklı, duygu farklı. Çıkıyorsun ya, daha çok çıkacağını düşünüyorsun. 25 baz puan gelecek ya, o beklenilen daha yukarı gideceğini düşünüyorsun. Şimdi birçok duygu, birçok his var. Düşerkenki duygu farklı, yatay giderkenki duygu ve hisler farklı. İşte bu piyasada duygusuz olduğun zaman, o duyguları sana yansıtmaya çalışan insanın aklını okuyabildiğin zaman, bu mumların dillerinden anladığın zaman bu işi zaten iyi bir şekilde getirirsin ve öngörülerin çok sağlam olur. Biz eminim ki arkadaşlar kimsenin başaramadığı, öngöremediği öngörüleri sunduk, videolara döktük, hatta yazılı bir şekilde de Twitter üzerinden paylaştık ve bu noktadayız. Yani ara düzeltmede ne olacak, FED tarihinde ne olacak, bak böyle olacak, şöyle olacak, 23.03.2023 geliyor. Önce pik noktayı geçermiş gibi yapacak, 19-20 18 arasına düşecek, sonra tek mumla yukarı çıkacağız, sonra o pik noktayı geçiyormuş gibi olacak, geri çekilecek, ondan sonra devam edecek gibi birçok öngörüde bulunduk. İlk çeyrekte 28.000 dolarlara gelecek. Neden ilk çeyrekti mesela? Neden 2022'nin sonu değil, 2023'ün sonları değil de ilk çeyrekte yükselişin başlayacağı tarih? Bunlar da biraz da bende kalsın. Anlatmadığım birçok detay var. Neyse geçelim arkadaşlar videomuza. Fazla uzatmanın manası yok. Anlatayım sizlere gereken her şey. Güzel bir Ramazan ayındayız. Hepimizin Ramazan ayı huzurlu, bereketli, sağlıklı geçsin inşallah. Güzel bir ayın içerisindeyiz. Son olarak da kanalımıza abone olursanız, videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla gelişebiliriz arkadaşlar sizler sayesinde. Bir de o işaret fişeğini atacağım demiştim ya. Sakın kapılmayın arkadaşlar. Anlatacağım o dominans olayını da anlatacağım. Neden şu an o işaret fişeğini atmayacağım onu da anlatacağım size. Sadece belirli noktaya geldiği zaman evet o işaret fişeğini atıyorum diyeceğim. Hadi vuruyoruz diyeceğim. Bu yüzden de kanalımıza abone olmanız gerektiğini söylemiştim sizlere. Ama o işaret fişeğini ateşlemenin zamanının geldiğini şu anda düşünmüyorum. Haydi direkt videomuza geçelim. Gereken her şeyi anlatayım sizlere.
Öncelikle hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Justin Sun açıklama yaptı. Dedi ki SEC bugün erken saatlerde yaptığı sivil şikayet blockchain ve kripto para alanındaki tanınmış oyunculara karşı aldığı önlemlerin en son örneğidir. Şikayetin haklı olmadığına inanıyoruz ve bu arada en merkezi olmayan finansal sistemi oluşturmaya devam edeceğiz. Şimdi Justin Sun hakkında fazla yorum yapmaya gerek yok. Bu adamın ne olduğu bence belli arkadaşlar. Şöyle diyeyim, cidden Tron ağı işleyen bir ağ, işlevsel bir ağ, en ucuz, en hızlı olan ağlardan bir tanesi bu bir. Ama geçtiğimiz zamanlarda Huobi borsasında Pi Network gibi bir scam projeyi listeledi mesela. Böyle scam projeleri çok listeleniyor ve sizin ayırt edemediğiniz nokta da şu. Scam projeler her zaman kazandırır. Bunun Luna en büyük örneği oldu. Coin 10 centten 156 dolarları gördü ve günün sonunda çöktü. Yani bu scam projeler dediğim zaman size bu çıkmayacak anlamı taşımaz veyahut da çıkacak anlamı taşımaz. Bir işte Ponzi dolandırıcılık varsa kesinlikle sizleri içeri almak için bunu yukarı çıkarmak zorundalar arkadaşlar. Bu adamlar giderler bankalardan krediler alırlar, kendi coinlerine girerler, haberlerini yaptırtırlar. Hadi uçuyoruz gidiyoruz, dünyayı değiştiriyoruz derler. Sonra hiç beklemediğiniz bir anda coin batar arkadaşlar. Bu kadar net. Şimdi bizim dünkü öngörümüz neydi arkadaşlar? Aklınızı alacak dedim bu piyasa. Tak tak dedim değil mi? Ne oldu? Yukarı aşağı tak tak oldu, gördün mü? Belirsizlik gibi bir mum kapandı. Sonra dün de size şunu söyledim. Silkeleyecek hepinizi. Stop koyanlar, inanmayanlar patlayacak ve sonrasında öbür gününde yeşil olduğunu göreceğiz. Şimdi şu anda erken mi konuşuyoruz, geç mi konuşuyoruz, neler olabilir bunu konuşacağız sizlerle birlikte. Şu anda bulunduğumuz konum arkadaşlar önemli. Bakın şuradaki iğne noktamızı destek olarak kullanmaya başlamışız. Bu olumlu. Şimdi şu range arasında Bitcoin gidip gelirse altcoin'lerde ufak ralliler izleyebiliriz. Ama konu bu değil. Bitcoin gitmesi lazım, dominansı yükseltmesi lazım, altcoin'ler ezilmesi lazım. Kısa süreli olaylara bakmayın. Yiyeceğimiz tatlıya odaklanın. Bu dominans seviyesi tekrardan 47.481 seviyesine test etti, geri çekildi. Bu dominans seviyesi de elbette geri çekilecektir. Bu da bir varlıktır. Sürekli yukarı doğru çıkacak diye bir kayda yoktur. Bu da geri çekilecek. Bitcoin de geri çekilecek. Bitcoin 4 gidiyorsa bir geri çekilecek. Dominans 2 gidiyorsa bir geri çekilecek. Bu olacak. Bu geri çekilmelerde de altcoin'lerde çıkışın olduğunu zannedeceksiniz. Esasen altcoin'lere baktığınız zaman hala daha bir çıkış yok. Görüyor musun? Hiçbirinde bir çıkış yok. Sadece arkadaşlar herkes altcoin'lerde bir rally bekliyor ama bunu göstere göstere yedirmeyecekler. Bunu da ben anlayacağımı umuyorum. Bakın çok zor bir veri. Anlamam çok zor. Öngörmem çok zor bir veri. Ama öngöreceğimi düşünüyorum. Senaryoları çizdim canlı yayınımda ve videolarımda. Dinlemediysen, Kadir Kalaycı'yı tanımak istiyorsan, tanımıyorsan videolarım orada kardeşim. Dinle, istersen tanı. Hepsi orada. Ha tanımazsan da sıkıntı yok. Tanırsan da Ne dediklerim, ne söylediklerim, ne zaman ne dediğimi göreceksin ve tanıyacaksın beni. Bu adamın boş olmadığını anlayacaksın zaten. Burada benim size boş veyahut da dolu olduğumu gösterme gibi bir kaidem yok. Veyahut da öyle bir gayem de yok. Onu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Sadece şunu söylüyorum size. USD dominansa baktığım zaman bu desteği kıramıyor. 6.66. Altında da 6.44 var. Bunun kıramamasının sebebini de anlatıyorum. Adam gelip yoruma diyor ki USDT basıldığı için otomatik olarak dominansını arttırıyor. Doğru diyorsun kardeşim ama bunu ben zaten söylüyorum. Bu bütün senaryoları söylüyorum ben. Yani şu an bu USDT dominansının burayı kıramamasının sebebi bir, çok Tether basılıyor. Tether basıldığı için dominansı yükseliyor arkadaşlar. Haliyle piyasa değeri yükseldiği için dominansın büyüklüğü de artıyor. Anlatabiliyor muyum? Aşağı gitmesinin zorluğu artıyor. Bu yüzden öyle ya da böyle Tether basılıyor veyahut da yakılıyor, bilmem ne oluyor. Bunları geçiyorum. 6.66 ve 6.44'ün kırıldığını görmemiz lazım. Bunu gördüğümüz zaman Bitcoin'de çok sert çıkış veyahut da altcoin'lerde çok sert çıkışlar göreceğimizden kuşkunuz olmasın. Ama kaç günden beri USD dominansımız burada gidip gelmeye devam ediyor. En önemli verilerimizden bir tanesi de şuydu. Bakın bunu anlatmıştım. Peak noktamıza temasımızı ettikten sonra düştük. Aynı geçenki grafik gibi. Şimdi total market cap'imiz 1.16 seviyelerini geçerse 1.28'e gitmeye başlayacak. Buraya gittiği zaman da USDT dominansımız burayı kıracaktır diye umuyorum. Kırdığı zaman da bizi güzel bir yükseliş izliyor. Şimdi geçelim tekrardan Bitcoin tablosuna ve o ilişkilendiremediğim olayları anlatacağım. Mesela Fed'den sonra FUD haberler geldi. Coinbase'den ve Justin Sun tarafından. Sonrasında bu adamlar bekledi saat 3 kapanışından, yani 23.03.2023'ü bekledi. Sonrasında açıklamalarda bulundu. Bu bir. Bugün de Arbitrum listelendi arkadaşlar. Bu da listelendiği zaman Bitcoin arkadaşlar şu noktadaydı. Görüyor musun? Yeşil mumu atmamıştı. Bu listelendikten sonra bu yeşil mumu attı ve burada bazı şifreler vardır. Bu coinler, önemli coinler listelendiği zaman Bitcoin'i yukarı çıkarmak isteyebilirler. Çünkü o coin'e daha çok çıkmasını sağlayabilirler. Birçok şifre vardır. Bu yüzden bu da çelişkili verilerden birkaç tanesiydi. Onu sizlere söyleyeyim. Şu anda arkadaşlar bizim kilit seviyemiz neresi? Onu sizlere söylemek isterim. Öncelikle şu anda direnç konumundayız. Burası dediğim gibi tek mum konumu. 23.03.2023'ün içerisindeyiz. Buradan çıktığımız zaman, başladığımız zaman dediğim gibi 31.000, 32.000 dolarlı seviyeleri görebiliriz. Belki daha yukarısını. Heyecan, panik, stres, endişe yok. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kadir Kalaycı ile birliktesiniz. Elhamdülillah öngörülerimiz güzel bir şekilde ilerliyor. Elbette ki ben de bir insanım. Yanılacağım. Yanıldığımız zaman da beraber olalım. Bildiğimiz zaman da beraber olalım. Her türlü, her koşulda vuracağımızdan kuşkunuz olmasın. Bize düşen veyahut da çıkan piyasa fark etmiyor. Sadece size sabırlı olmanız gerektiğini söylüyorum. Dominansımız güzel bir yerde. Bitcoin güzel bir yerde. Fed Başkanı açıklamalar yaptı. Bunu da Twitter üzerinden anlattım. Fed bayağı sıkıştı. Bir dediği bir dediğine uymuyor. DXY endeksi ondan sonrasında düşmeye başladı arkadaşlar. Bu da Powell'ın söylemlerine güvensizliğin olduğunu söyler. Adamlar büyük sıkıştı. Onu sizlere söyleyeyim. Dediğim gibi işin sonunda para basmak zorundalar. Bundan önceki videoları dinlerseniz Kadir Kalaycı'yı tanıyabilirsiniz diyorum. Yine konuşuruz, yine muhabbet ederiz.
Ama şu anda işaret fişeğinin atılacağı bir ortamda değiliz. Onu sizlere söyleyeyim. Ara sıra dominansta geri çekilmeler, Bitcoin'de geri çekilmeler olacaktır. Zamanını, vaktini bekleyen büyük paralar kazanacaktır diye umuyorum. Hep birlikte, tek başımıza değil, hep birlikte bu yolda ilerleyeceğimizden kuşkunuz olmasın. Hep birlikte de ilerleyeceksek benim gibi kardeşlerinizi desteklemenizi isterim. Desteklerseniz memnun olurum. Sizler sayesinde daha fazla büyürüz. Herkese çok teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Arkadaşlar şakası bir yana falcılık da yapmıyoruz. Lataler tam da yok, Mars'ım da yok, bir şeyim yok yani. Normal öngörülerde bulunuyoruz. Evet, dört dörtlük gitti. Bu da benim iyi bir şekilde analiz yaptığımı gösterir. Ama ben diğer insanlarla kıyaslayabileceğiniz bir adam değilim. Benim bakış açım farklı, benim görüş açım farklı. Ben mumları okuyorum, duyguları, hisleri, empatileri gerçekleştiriyorum. Adamların aklına bakıyorum. Yani anlayamayacağınız, burada sizi alçaltmak veyahut da yüceltmek değil amacım. Cidden kendime has bir stratejim var. Bunu söylemeye çalışıyorum. Zaten beni dinlediğin zaman bu çocuğun kendine has bir stratejisi olduğunu söyleyebilirsin. Gelmiş burada Bitcoin tablosunu açmış konuşuyor. Neye göre konuşuyor acaba? Anlatıyorum, onları da anlatıyorum. Bu yüzden dibi vurduk. 17.500 16.000 dolar senaryomuzu işledi. Bu yüzden 2023'ün ilk çeyreğinde yükselişi öngördük. 28.000 dolarların minimum geleceğini söyledik. Bu yüzden yapay zekaları kimse konuşmuyorken anlattım ve o sepet 50 kat 60 kat gitti. Bu yüzden 22-22 analizimiz çalıştı ve ben o tarihte sepet yaptım. Bu yüzden bu noktadayım. Bu yüzden arkadaşlar bütün yaptığım her şey zaten bir kanıt niteliğinde. Bu yüzden sadece sabırlı olmanız gerektiğini sizlere söylüyorum. Ha, bunu da böyle klişe bir laf olsun diye söylemiyorum. Anlayacaksınız. Neden sabırlı olmamız gerektiğini anlayacaksınız. Anlamayanlarınız var ise bunu söylüyorum. Sabırlı olmayan para kazanamaz abi. Bu kadar net. Ne aldığını bil. Coin'in arzı sınırlı olsun. Bu Arbitrum hakkında da yorum yapacağım. Hoşunuza gitmeyecek konu sizlere söyleyeyim. Ama şimdi değil. Bir yukarı çıksın. Ben yorumumu yapayım. Siz bilirsiniz. Yine de arkadaşlar buradan Arbitrum yukarı da gitse, dünyayı da değiştirse olacak şey bellidir. Onu sizlere söyleyeyim. Evet, kaliteli bir proje. Ben de biliyorum. Güzel. Beğeniyorum da. Ama sonu belli. Onu sizlere söyleyeyim. Söyleyeceklerim hoşunuza gitmeyecek. Ha, ister gitsin ister gitmesin. Bu benim hiç umurumda bile değil. Ben kendi bildiğim doğruları anlatmaya devam edeceğim. Ben Kadir Kalaycı. Gelip katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla insan sizler sayesinde bizleri tanıyabilir, görebilir, dinleyebilir. Twitter hesabımda takip ederseniz oradan coin paylaşımları yapıyorum. LPT'den vurduk, önceki GNS'den vurduk, birçok coin'den vurduk. Oradan da trade coin'leri verdiğimi bildirmek isterim sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.